Arabamızın içi şu an çok güzel yağmur yağdı biraz önce. Dolayısıyla bayağı bir işimiz aksadı. Çok şey, fazla bir şekilde yağmur yağdı. Şu çadırı oluk oluk arabanın içine sıkıntılar çıkmaya başlayacak. Yüksek ihtimalle randevularımız iptal olacak. Ben de az önce araç kolye vardı, onları ayarlayacağım. Sonra da arabada yatacağım. Sonra size çekemedim. Bayağı bir şeyin içindeydi. Ama yüklememizi yaptık yani. Burada bir parça yükü boşalttık. Onda ben yoktum. Araba. Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bizim zalim arabanın ön lastiğine de bir şeyler oldu. Bakımda şu an. Şimdi tırımıza biniyoruz. Yükleme yapacağız. Tek yerden. Şu poşetimizi de buraya asmıştık. Tek yerden yükleme yapacağız. Ondan sonra direktmen İstanbul'a gideceğiz arkadaşlar. İki yer boşaltmalı. Arabamızın kapısını açalım. Arabamızın içi şu an tertemiz yaptım. Şurada terliklerimiz vardı. Şunları giyince rahat ediyoruz. Şurayı da biraz toparladık. Gereksiz tüm malzemeleri diğer dolaba attık. Aslında tekrardan ayakkabılarımı poşete koysam olur ama poşete koyayım. Hatta aracımızı çalıştıralım. Aracımız ısınsın. Sonra yakıt alacağız arkadaşlar. Yakıt almadık. Patronumuz diğer bir arabaşı daha aldığımız için patronumuz daha bize bakmıyor. Şurada yiyecek içeceğimiz var. Burada bütün mamullerimizi buraya atalım. Anahtarımızı da koyalım buraya. Şimdi arkadaşlar direktmen sanayiden iki yerden şey tek yerden yükleme yapacağız. Oradan sonra direktmen yola çıkacağız. Şu kameramızı da arkaya almamız lazım. Ona bir bakacağız. Az uğraşacağız. Yapabilirsek eğer onu arkaya taşıyacağız. Dorsenin en arkasına taşıyacağız. Taşırsak çok güzel olacak. Aracın içinde bir tane kablo gördüm. <coughs> O kablo bunun içinse eğer mükemmel bir şey olacak. İşte şuraya falan kamerayı taktığımızda ya da ortaya bir yere artık. Aslında şurada çok mükemmel delikleri de var. Ha, delikleri de önemli değil. Deleriz, takarız. Şöyle güzel mantıklı bir yere kamerayı takmamız gerekecek. Çünkü taktığımızda daha iyi oluyor. Bazen yolumuzu e, geri geri gelirken İstanbul içinde göremiyoruz. Şimdi çıkalım arkadaşlar, mazotumuzu alalım. Hemen yan taraf zaten sanayi. Oradan da aracımızı yükleyelim. İstanbul'a doğru çıkalım. Yükleyelim bakalım. Evet arkadaşlar, aracımız yükleniyor. Taşköprü sarımsak gelmiş. Çok güzel yağmur yağdı biraz önce. Story olarak da attım. Instagram'dan takip edenler için görürler. Zaten. Birazcık da çatıyı açtık. Evet arkadaşlar, yağmur dolayısıyla bayağı bir işimiz aksadı. Çok şey, fazla bir şekilde yağmur yağdı. Şu çadırı oluk oluk arabanın içine su verdi hatta. Görüyorsunuz şuralara hep şey serdik. Bir de arkadaşlar size şunu göstereceğim. Şu palet çekme demiri ve bu çatıya açtığımız demiri şöyle bir sistem yaptım. Şuraya yirmi beşlik normal evde kullanılan beyaz su borularının duvara sabitlenmesi için malzemeler var ya arkadaşlar. Onları böyle buraya döşüyorsunuz, takıyorsunuz. Arabada yer kaplamıyor. Herkese günaydın arkadaşlar. Saatimiz on buçuk maalesef ve biz halen de Kocaeli'ndeyiz. Dilovası'na doğru, Dilovası'na çok yaklaştık. Hala buradayız. Sebebi tam iki saat, tam bir buçuk saattir beş kilometrelik yeri geçemedim. Trafik var. Zaten yükümüz aceleydi. Zaten geç çıktık. Bir de bu trafik olunca sıkıntılar çıkmaya başlayacak. Yüksek ihtimalle randevularımız iptal olacak. Ben de az önce bir trafiği şöyle güzelce çektim. Tarihi belirttim. Trafik kazası olduğunu söyledim. Ve oraya bir mail attılar. Bakalım oradan bir yanıt gelirse doğru düzgün. Bugün boşaltma yapacağız. Gelmezse biraz sıkıntılı işlerimiz var gibi duruyor.
Çünkü çok geç kaldık. Burada trafik olmasaydı tam saatinde İstanbul'daydım ben. Esenyurt'taydım. E biraz da firmanın hatası tabii. Saat on birde beni salıyor ve sabah sekizde orada olmam söyleniyor. Yani on birden sekize dokuz saat var. Benim dokuz saat içerisinde İstanbul'a gitmem lazım. Hiç uyumamam lazım. Bilmem ne bilmem ne. Öyle bir dünya yok. Benim zaten e, İstanbul'a gitmem on saat sürüyor. En az minimum on saat sürüyor. O da biraz takoda işte kaytaklık yaparsak on saat sürüyor. O yüzden ee, firmanın hatası tamamen. Yapacak hiçbir şeyim yok. Trafik de olabilir. Yani yolun durumunu biz bilemeyiz. Konumdan bakıyoruz ama ileride trafik kazası olmuş. Yani ben ne yapayım buna şimdi durup dururken? O yüzden bekliyoruz. Yavaş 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 gidiyoruz. Az kaldı. Şu virajı döndükten sonra açılıyor, görünüyor konumda. İnşallah açılırsa eğer gideceğiz. Yükü teslimine bakacağız inşallah. Gidelim, boşaltmaya geçelim arkadaşlar. Orada bir görüşürüz. Ben size durumu bildiririm. Evet arkadaşlar, yükümüzü getirdik zar zor. Arabanın burasına vurdular bugün. Ama arabada bir şey yok Allah'tan. Şu aynayı kapattı adam. Biraz tartıştık. Araç kamerasından dolayı işi götürdük. Yoksa adam kaçıp gidiyordu. Şimdi aracımızı içeri yanaştıracağız. Şahit koliler falan var, onları vereceğiz. Sonra bitecek işimiz. Arkadaşlar bu şekilde şahitleri veriyoruz yine. Sonra aracımızı yanaştıracağız. Boşaltmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, aracımızı boşaltmaya yaklaştırdık. Bugün işlerimiz burada rast gitti niyeyse. Niyeyse derken yani. Yanları açıyoruz sıcaktan dolayı. Makine girmiş içeri. Şimdi başlarlar. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci bir depoya geldik. Buraya yük boşaltacağız. Ama burası o diğer deponun e, garajı. Burada aracımızı park ediyoruz. İrsalliğimizi burada onaylatıyoruz. Onları çağırdıklarında irsalimizle beraber gidiyoruz. <coughs> Durum bu şekilde. Şimdi şu arkada iki üç şahit koli vardı, onları ayarlayacağım. Sonra da arabada yatacağım. Evet arkadaşlar, yükleme bir şey boşaltma yerine geldik. Şimdi kendimize bir kahve yapıyoruz. Kahvemizi içeceğiz. Sonra burada boşaltmamızı yapacağız arkadaşlar. Sonra diğer alacağımız yüklere geçeceğiz. Bakalım. Evet arkadaşlar, boşaltma işlemimiz bitti. Şimdi irsaliyemizi alacağız. İrsaliyemizi aldıktan sonra yola çıkacağız. Yüklemelere geçeceğiz. Malzeme böyle yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ee, Güneşli'ye geçiyoruz. Gördüğünüz gibi trafik o biçim. Kamerayı ilk defa bu şekil koydum arkadaşlar. Bakalım bu şekil iş görecek mi orada? Yine yorumlarda belirtirsiniz. Tahminimce görüntü iyi olursa ses biraz az olabilir. Ama ona da bir çare bulacağız. Bir mikrofon alabiliriz. E, araca bir tane altı metrelik bir palet e, yükledik arkadaşlar. Onu size çekemedim. Bayağı bir şehir içindeydi. Ama e, yüklememizi yaptık yani. Şimdi Güneşli'de yükleyeceğiz arkadaşlar. Güneşli'de bir e, bir kapak malzememiz varmış. Onu iki kapağa yağdıracağız. Ondan sonra da iki üç tane de araba gelecek oraya. Bir yirmi koli var, bir otuz koli var. Onlar gelecek. Aynı orada yüklediğimiz aracın, şey yüklediğimiz firmanın aracı gelecek. Onu bekleyeceğiz. Şöyle kendimizi bir sola atabilirsek. Ambulans da geldi. Burası arkadaşlar her zaman bu şekil. Bu saatlerde. Bir de bugün cuma vakti. Cuma vakti de çok kalabalık oluyor. Görüyorsunuz yol da vermiyorlar. Yani bir araba önde gitsen ne olacak? Arkada gitsen ne olacak işte. Biz de yan yoldan bağlandık arkadaşlar. O yüzden bu şekilde önlerine kırmamız gerekti. Şimdi gidelim arkadaşlar Güneşli'ye. Güneşli'de kapaklarımızı açalım. Orada bir video çekerim size. Ne yükleneceğini gösteririm. İşte ne yüklediğimizi gösteririm. Oradan bir bakarız neyin ne olduğuna. Oradan sonra da direktmen çıkacağız zaten. Başka bir yükümüz yok. Güneş'te görüşürüz. Evet arkadaşlar, yüklemeler başladı. Bunları atıyoruz. Şimdi bir tane de araba yanaşacak. Oradan bir otuz kolimiz var. Bir altmış yetmiş kolimiz daha var. Bir yüz koli o araba da var. Onları da abiler aktaracak buraya. Sonra bir araba daha gelecek. iki yüz üç yüz kilo bir kumaş gelecek. Poşet gelecek. Onu da açacağız. Sonra çıkacağız yola.
Evet arkadaşlar, yüklememiz bitti. Buradaki malzemeleri attık. Gelen malzemeleri de aldık. Şuraya çok ufak bir yedi sekiz parça bir ürün gelecek. Şu şekilde yedi sekiz koli yani. Onu bekliyoruz. O da gelsin. Onu da hemen on saniyede arabaya attık. Çıkıp gideceğiz. Arabamız çok hafif arkadaşlar. Tahminimce beş ton yükümüz olmayacak. Rahatız. Yine buraya yükleyelim. Sonra çıkalım yola, gidelim evimize. Evet arkadaşlar, aracımızı yükledik. Şimdi yola çıkıyoruz. Çıkacağız ama trafik çok yoğun. Aslında buradan sola sığmaz ki arabamız ya. Sığsa. Git, git şimdi orada. Şimdi burası daha kestirme arkadaşlar. Güneşten çıktıktan sonra bu yolu kullanmak bizim için çok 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 faydalı. Yani burayı öğrenmem bana çok dakikalar kazandırdı. Çok saniyeler kazandırdı. Yükümüzü yükledik arkadaşlar. Ee, üç farklı yere boşaltmalı yükümüz var. bir, iki, üç. üç farklı. O en son arka kapak, yani bir önceki şeyde at, oraya koyduğum videodaki küçük yere sadece <laughs> dört tane küçücük bir malzeme koyduk. Yani toplasan yirmi kilo bile gelmez. Onu attık. Ee, peşine de arabayı komple zaten yüklemiştik. dört buçuk beş ton yükümüz görülüyor arabada. Belki bu değişkenlik gösterebilir. Şimdi arabayı yeni çalıştırdığımız için tam havalar yerine gelememiştir. Çok az bir tonajımız var. Zaman sıkıntımız yok. Yarına yüksek ihtimalle yüklememiz de yok. O yüzden keyifli keyifli yavaş yavaş gideceğiz. Uyuya uyuya gideceğiz. Zaten dokuzumuzu da verdik. Şu an zaten arabada daha dokuz saatlik daha sürüşümüz var Tako'da. Yani Tako'da, Tako konusunda da bugün iyiyiz. Ama buralar çok kalabalık.
Bu yolu kullanaraktan direktmen Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne bağlanacağız. Malof'un oraya geçeceğiz. Yo, Malof'u geçmiş olacağız, pardon. İşte Malof falan geçmiş olacağız. Çünkü Malof'un orada az önce konuma baktığımda otuz dakika yazıyordu. Sadece Malof'un oradaki trafikten bahsediyorum. O otuz dakika tırla e, belki de bir saate kadar çıkabilir. Yani şöyle geçelim. Trafiğimiz yoğun. Abla şeridinde gider misin? Bunlara alıştığımız için arkadaşlar bir tık daha rahatız. Hangi yoldan gideceğimizi biliyoruz. Yani siz göremiyorsunuz şu an ama saçma bir şekilde mesela servis arabası yolun ortasında. Niye dönecek? Herkes gibi geriden girmiyor. En önden girmeye çalışıyor. Sonra giremiyor. O şekilde arkadaşlar şimdi Malof'un oraya geçelim. Yolumuzu bitirelim bugün. Bakalım arkadaşlar. Şuradan da kırmızıda geçtik ama inşallah bir şey olmaz. Şehir içinde retardar da kullanamam ya. Haliyle yirmi kilometreden sonra retardarımız boş. İstanbul'u tamamen kaptık gibi bir şey. Yani tamamen de olmasa yine sürpriz konumlarda e, sıkıntı çekebiliyoruz. Ama şu anlık ne yapacağımızı biliyoruz. Nereye gideceğimizi biliyoruz. Nasıl gideceğimizi biliyoruz. Yani ilk geldiğimiz gibi, ilk yolda olduğumuz gibi değiliz. Çünkü İstanbul işi gerçekten hani tır şoförlüğü bambaşka. İstanbul içinde tır şoförlüğü yapmak bambaşka bir şey. Bunu gerçekten İstanbul'a birkaç kere gelenler anlar. Hele tırla mesela konunuz komşunuz İstanbul'a yük getirdiyse daha gelmeyeceğini falan söyler yani. Kötü bir yere geldiyse eğer. Biz de zaten tamamen şehir içindeyiz.
Evet arkadaşlar, buraya yük boşaltmaya geldik. Buradaki bir parça yükümüzü alacağız. Bunu da boşalttıktan sonra aracı patronumuza teslim edeceğiz. O da diğer yükleri boşaltacak. Sonra da tekrardan yükleyecek. Video buraya kadardı arkadaşlar. Herkes beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Şuradaki yükü de teslim ettikten sonra patron diğer yükleri yükleyecek. Oradan da e, tekrar aracı yükledikten sonra, oradaki yükleri boşaltıp tekrar yükledikten sonra bize verecek. Biz de yarın tekrar yola gideceğiz. İzlediğiniz için çok sağ olun. Görüşmek üzere.